Herkese merhaba. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir enflasyon verisi var. Ekim ayı enflasyon verisi ve piyasa tahminlerine baktığım zaman yüzde iki nokta sekiz civarında bir artış bekleniyor. Bizim kurum olarak beklentimiz iki elli dört civarında gelmesi, özellikle ulaştırma grubundan ciddi bir katkı gelebileceğini düşünüyoruz. Yani enflasyonu tahminlerin altında kalmasını sağlayacak, e, ana faktör ulaştırma grubu olacak gibi gözüküyor. Hem bilet fiyatlarındaki gerileme hem de akaryakıt fiyatlarındaki gerileme bu unsuru sağlayacak diye düşünmekteyiz. Ama konsensüs üzerinden gidecek olursak iki nokta sekiz gibi bir tahmin var. Bu da enflasyonun tekrardan otuz üç nokta üçten otuz üç, otuz üç nokta birlere kadar gerilemesini sağlayacak. Ee, kendi tahminimiz yüzde üçün üzerinde bir, e, enflasyon gelirse piyasa açısından olumsuz olabileceği, yüzde iki nokta altının altında bir rakam gelirse eğer piyasa açısından olumlu olarak karşılanabileceğini düşünüyoruz. Bu bağlamda bizim tahminimiz gibi iki elli dört gelirse, e, oldukça olumlu karşılanır diye düşünüyoruz piyasa tarafından. Bunun dışında tabii üfe verisine de bakacağız ama yani daha çok TÜFE ve buradaki çekirdek veriler daha önemli faktör oluyor enflasyon tarafında. Onun dışında geçtiğimiz hafta Türkiye tarafından gelen verilere baktığımız zaman, e, dış ticaret açığında altı nokta dokuz milyar dolarlık bir açık var. Geçtiğimiz seneye göre bir artış olduğunu görüyoruz ve on iki aylık dış ticaret açığımız seksen dokuz milyar dolara kadar yükselmiş durumda. E, bu taraf sene başından beri sınırlı da olsa bir artış gösteriyor. E, özellikle altın ithalatı ki altın fiyatının da yükselmesi bunda önemli bir faktör. Ee, daha çok dış ticaret açığının genişlemesinin önemli bir faktör. Bununla beraber yine tüketim ithalatında belirgin bir artış var. Bunun içinde yine altına dayalı ürünler olmakla beraber otomotiv tarafında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Ee, bu iki faktör dış ticaret açığının genişlemesinde önemli unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında parasal göstergelere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın rezervlerinde ciddi bir gerileme var. Brüt rezervlerde on üç milyar dolar, net rezervlerde on bir milyar dolar kadar gerileme olduğunu görüyoruz. Brütte yüz seksen beş milyar dolara geriledik. Net rezervlerde ise kırk iki milyar dolar civarına kadar gerilemiş durumdayız. E, burada tabii altın fiyatları son dönemde çok önemli bir faktör oldu. Altın fiyatlarının yükselişinden nasıl Merkez Bankası olumlu etkilendiyse düşüşünden de olumsuz olarak etkileniyor. Ama bunun dışında da yine F X tarafında, yani net döviz rezervleri tarafında da bir satış olduğunu görüyoruz. Sadece altına, e, bağlı olarak bir düşüş olmadığını buradan söyleyebiliriz. Bunun dışında gelen verilere baktığımız zaman kapasite kullanım oranı ve reel sektör güven endeksi rakamları geldi. Orada hala baktığım zaman hala reel sektörde, imalat sektöründe net bir toparlanma işareti göremiyoruz ama son çeyrekte birazcık daha, belki işte ilk çeyreğe de sarkabilir tabii bu durum. Birazcık daha imalat sektörünün genelinde yayılan bir toparlanma görebileceğimizi ummaktayız. Niye? Hem Avrupa tarafında P M I, P M I'larında bir toparlanma olduğunu görüyoruz imalat tarafında. Hem de e, Faizlerin inmesiyle beraber birazcık daha imalatçıların birazcık daha üretime ağırlık verebileceğini, birazcık daha bu işletme sermayesini daha rahat taşıyabilecekleri bir ortama doğru ilerleyeceklerini düşünüyoruz. Bunun dışında yurt dışı tarafa baktığım zaman iki tane önemli Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Her ikisi de beklentiler dahilinde açıkladı açıkçası. F E D tarafından yirmi beş baz puanlık bir indirim vardı. Ama birazcık daha basın toplantısında şahin bir Powell gördük. Özellikle Aralık ayına ilişkin herhangi alınmış bir karar olmadığından bahsetti ki tahminler tarafından neredeyse yüzde yüz fiyatlanıyordu faiz indirimi. Bununla beraber yine bilanço küçültme operasyonunu biri itibariyle durduracağını açıkladı F E D ki bu aslında bir miktar güvercin bir adım olarak değerlendirebiliriz. Yani Fed'in e, karar olarak aldığı güvercinlik birazcık daha Powell'ın sözlü şahinliğiyle dengelenmiş gibi gözüküyor. O taraftan gelen mesaj. E, Avrupa Merkez Bankası ise beklendiği gibi faizleri indirmedi, sabit tuttu. E, bu tarafta da tabii ki Euro bölgesindeki enflasyon rakamları artık yüzde ikiler seviyesine göre oturmuş durumda. Birazcık daha ekonomik aktivitede özellikle Almanya kaynaklı hafif toparlanma işaretleri de görüyoruz geleceğe dair. E, böyle olduğu için de şu anda kısa vadede e, bir faiz indirimi sanki olmayacak gibi gözüküyor Avrupa tarafında. Ee, onun dışında yurt dışı tarafa baktığım zaman önemli bir veri akışı bulunmuyor yurt dışı tarafta. Ee, birazcık daha Türkiye tarafındaki enflasyon verisi ki pazartesi günü açıklanacak, e, ön plana çıkacak bizim piyasalar için. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.